Böyle Arabi yollarda gezerken şunları gördüm. Çatıya mı koyuyorlar? Ne bir şeyler ne yapıyoruz ben de bilmiyorum ya. Şunlar. Bilmiyorum ne oluyor bunlar. Herhalde çatıya koyuyorlar ya. İçeri girsen fırça atarlar. Bir deneyeyim. Dur.
Hello.
Hallo, hallo. Hallo, ya.
Biết Mỹ tiền mày.
Ya, ne yapıyorlarsa.
Anh đây làm này đắt không anh?
Bir şey yapıyorlar ama anlamadım ya. Bilen varsa yazsın. Yeşil. Ondan sonra bunların nasıl meydana geliyorsa ben de bilmiyorum. Burada bir sürü yapılmış var. Bir ticarethane ama, ticarethane ama neyin nesi
Là đi thẳng lên nữa.
Ngay cái chùa chùa
bilmiyorum vallahi.
Có nước uống được không?
Hình như có nước, không biết, hình như có nước uống.
Bu dinleniyor yavşak.
Còn cái chỗ làm lưới ở đâu anh?
Çalış çalış oğlum çalış. Tayyip çalışanı sever.
Dạ. Vậy hả?
Bên ta phở nó có là
Ủa?
Ha.
Không khéo là bạn con làm nhà bên này nè. Là làm giữa bên này. Cái anh họa sĩ mà làm ngoài chỗ quý sư.
À, anh rồi thấy đấy.
Rồi.
Làm cho ông đây.
Chú làm luôn hả?
Burada biliyorsunuz bir ara başka şeyde göstermiştim o balık avlama tekniği. Her tarafta onlardan var. 1, 2, 3, 4, 5 yan yana koymuşlar. Balık avlamaya gerek yok. İndir kaldır, indir kaldır. Benim şehirden buraya 5 kilometre uzaklıkta burası. Yürüye yürüye buralara kadar geldik. Bu yeşiller paspas oluyormuş.
Bên đội này là đi bên này mới cho đi vô Hội An rồi.
Yeşiller paspas oluyormuş. Sordum.
Còn nhiều mà làm gỗ làm đồ chưa đi.
He ya.
Ý là con định làm cái nhà do chú biết không, làm ăn phá sản.
Hı. He ya.
Khổ thân.
Hı.
Vậy hả? Đó cho nên hồi bữa nó bây giờ không biết giữ nhà hay gì, thôi ông kêu làm nhà tre đi mấy triệu cực lắm ở tạm đi.
Gariplerin işleri zor ya. Çiftçilik zor ya. Çiftçilik zor.
Xong nó trời ơi, rồi vàng rồi cất ở đâu không biết. <laughs> Làm nhà tre không biết vàng cất ở đâu.
He ya.
Cho nên người bạn chưa biết tính sao đây.
Çiftçilik zor. Ne kadar emek veriyorlar.
Ha.
Làm sao để cho nó lên nhà sàn chú đổ sơ Đổ vô khang.
Anlamıyorum ki. Heh. Anladınız mı? Beni siksin bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Tu, tu, Tu.
Ôi, tốt.
Diyor bana yardım et diyor.
Làm mà làm không được.
Nasıl ikisinin ortasından kesiyor ya?
Bởi vì cho nên hôm bữa giờ ở nhà trọ dưới chỗ kia.
Aha.
Ê.
Dưới chỗ
Ok.
Okey. Okey teyze, okey teyze. Okey teyze.
Làm nữa.
Ha, ha. Bu nereye koyuyoruz?
Con có mẫu rồi.
Bunu buraya koy diyor.
Ok.
Aha, okey. Thank you. Teyze bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama bizde iş yok.
Không có làm được, bởi vì hôm bữa anh Khang nó làm đại cái nhà
Bir şeyler yapıyorlar.
Chứ mi làm gì
Ham madde burada.
Thế là con cũng chưa biết nữa, cái nói
Paspas öyle ya internete. Bunlar paspas oluyormuş da.
Chứ còn không có ở được.
Burada böyle gezerken bir tane bir bayan beni içeri davet etti. İşte burası mesela göl mü oluyor, nehir mi oluyor? Artık ne varsa burada balıkçılık yapıyormuş. Hadi sonra gösteririm. Biliyorum yakışıklıyım. Karizma. Bak şurası göl möl. Ne kurutuyor? Erik mi? Vay be, Malatya eriği. Ulan balık ya. Balık kurutuyormuş. Balık kurutuyormuş. Neyse. Ya ne sivrisinek, sivrisinek diyor. Sinek de yok, anlamadım. Yani benim o 1,5 aydır beni hiç sivrisinekler ısırmadı. İki tane de ilaç aldım. Boşuna aldım. Ha, burada da bir şeyler var. Kurutuyor. Neyse. Bayan beni davet etti böyle bir eve. Diyor gel içeri, gel içeri. Çok da anlıyorum dilden. Bayanın yaşı 60 mı 55 mi bilmiyorum. İşte burada böyle kurşunlar var. Kurşunlar var. Ha, burada da böyle bir şeyler yapıyorlar. Ne yapıyorlarsa düzenliyorlar mı? Hani işte düzenleme düzenleme. Bir anda da diyor git diyor, çek diyor. Artık benden sonra para istemesi iyi vallahi yani. Hani burada da böyle bir sürü bir şeyler var. Ne varsa. Balıkçılık. Burada bu adam reklam var, ben de anlamadım benim nesi. Ha, içeri girdik. Ha, içeri girdik. İşte böyle karma karışık. Karma karışık. Ha, geldik buraya. Ha, burada küçük küçük balıklar var. Bilmiyorum, görüyor musunuz? Yaklaştırayım, çok küçük küçük balıklar var. Evet, reklam olacak, büyük mü olacak? Neyse geçtik.
Chị hơi ra
İşte böyle bir şeyler yapıyorlar ya. Garibim balıkları.
Không, nhưng mà sau này chị khách đông rồi á là chị họ thuê, chị thuê tới thường xuyên.
Yani her şey ticaret. Abi ticaret, ticaret, ticaret.
Thuê mấy người kia tới thường xuyên là không có còn phải trọ hàng ngày rồi.
Ha, bu da bayan evi.
Là chị lấy cái tiền từ cái việc thả ghe, lấy cái tiền từ việc nấu ăn mà chị thuê họ giống như hàng ngày luôn, có khách hay không có khách là mình thuê rẻ, nhưng mà thuê hàng ngày họ tới họ phụ chị làm, họ tới họ phụ chị làm make up, làm sẵn đồ dọn dẹp hay gì đó chị thuê.
Ev güzel yani. Ev güzel. Değişik bir stil var yani. Değişik bir stilleri var. Karı bir gir içeri gir de yok. İçeri girmiyorum.
Đúng rồi, họ làm hết luôn, làm luôn.
İşte, neyse, içeri niye gireyim?
Còn bây giờ Có khách là giới thiệu với chị nè.
Yani ev güzel.
Dạ, em ở bên Tân Bình nè.
Ev güzel.
Nấu ăn nè là chị ghi là bao nhiêu? Chụp hình lưới á. Chụp hình lưới mà quay phim nè.
Hı.
Quay phim ba người đúng không?
Ha, işte beni davet edin bayağı.
Ba người. Ba người là 1,2, 1,2 triệu.
Ha, ha.
1 triệu. Thôi là chị lấy rẻ hơn mấy người đó. Ừ, bây giờ mỗi đứa là bao nhiêu?
Olay bu.
Mỗi khách 100.
Buradakiler bu Vietnam sanki 20 sene önce Türkiye gibi yani 30 sene yani bizim eski kuşak diyelim öyle yani böyle gel git hiç.
Ừ, 100k.
Hani daha bu kuşak bana göre burada da biter. Buraya da ben gençlere bakıyorum. Ellerinde cep telefonu, 6 kişi oturmuş kafeteryada kimse kimsenin yüzüne bakmıyor. Yani bu ben her alo bak bunlar da beni çağırıyor. Yani bizi bozan ben her zaman söylüyorum. Herkese söylemişimdir bu 2005. söyleşi, 2005. söyleşim bizi bozan şu telefon. Yani bizi bozan şu telefon. Hallo, hallo, wie geht's dir? How are you? Okay, okay. Bu ne bu dil biliyor, ben ne de ben dil biliyorum. Heh, burada bir şeyler hazırlıyorlar, balık malık. Nasıl çalışıyorlar ya? Sıfırdan yapıyorlar ya bak şu ham madde. Yaklaştırayım. Sıfırdan yani böyle. Ondan sonra buradan bir şeyler çıkıyor. Sıfırdan yapıyorlar. Vay be. Aynı şey gibi örer gibi. Ne bileyim kazak örüyorlar diyor. Kazak örer gibi. E ya. Ya neyse. Uzaklaşalım ya. Karının kocası gelir. Bismillahirrahmanirrahim. Uzaklaş oğlum ya. Yok ya. Çocuk da vardı. Çocuk oyun oynuyor internette. Yani vallahi yani Vietnam'da memnunum ya. Ama şeyler büyük şehirlerde turistleri öpüyorlar. Böyle büyük şehirde fazla kalmayın. Orada yani üçkağıtçılık dönüyor. Bak buraya bir ev, başka bir eve geldim. Ha, üç tane ayrı ayrı ev. Bu karı da örüyor. Bu karı da örüyor şey. Hala yani bu karı da şey örüyor. Lan herkes örüyor ya. Ha. Burada yani bir 70 var ya 65-70.
Evet. Cześć, cześć. How are you? Dobro, dobro, okey. Ha. İşte böyle. Yani karıyı meşgul etmeyelim. Okey, ciao. Tschüss, okey yani. Neyse. Şu cep telefonu kim icat ettiyse ben onun anasının ne ya. Vallahi bak bizi bozan eski insan özlüyor ya. Böyle büyüye saygı vardı. Otobüslerde kalkıyorlardı saygı yani bir şeyler şimdi hiç bilmiyorum nereye gidiyoruz. Yani ben de bazen eve geliyorum Polonya'da. Çocuk koltuğa uzanmış. Ben geliyorum hiç yani istifini bozmuyor. Yani iyiye gitmiyoruz. Onu biliyorum. Bundan sonraki şey daha kötü gidiyor. Yani iyiye gitmiyoruz. Daha kötüye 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 gidiyoruz. Daha kötüye kötüye gidiyoruz. Daha kötüye kötüye gidiyoruz. İşte evler böyle. Ulan bu da şey yapıyor ya. İlginç ya. Herkes balıkçılıkla uğraşıyor. Herkes balıkçılıkla uğraşıyor. Hallo hallo. Hallo. Lan İngilizce bilmiyoruz. Kaç oğlum. Şimdi ben İngilizce bilmiş numarası yapıyorum. How are you? Super.
À.
Hı. No. Turist, turist. Anlatmaya çalışıyorum da. Gel de anlat. No. Yeah. Spa, no, tourist. Okay, video.
À, đây đây đây.
No, lady, video, video, video.
Đây đây. Đi đều.
Heh, ablan star yavrum. Yani YouTuberiz sonuçta. Yani imza vereceğim de yaşlı. Ha. The video, video, video.
Đi đều.
Ha, video, da video. Ha. Video. Ha, bu da pat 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 bu balıkçılar ya. Yaklaştırayım mı bunu da? Ha, yaklaştırdım. Yine balıkların canını almaya gidiyorlar. Hı. Hı. Dur. Ha, dur. Ha. Ha. Okey, okey, okey.
Cái kia mà vàng màu xanh á.
Chị nuốt ống cát vô cái da màu xanh á.
À, kệ đó. Và tại sao phải cắt?
Đó.
Cắt rồi mới may lại à? Là nó bị hư cái cắt rồi mới may lại hả? Ừ. Why you look professional?
Thank you, thank you.
<laughs> Yeah. Okay, good.
Burada balıkların şeyleri var ama bilmiyorum ne oluyor. Bu adam 90 var yani. Adam mı bayan mı çözemedim vallahi. Bana doğru geliyor. Köprüye bak ya, Allah'ını seversin ya. Bunlar hiç mi Türkiye'de görmemişler nasıl şey yapılıyor. Güzel bir köprü. Ya. Bak. Tayyip şu Vietnam'a gel de şu köprü meselesini çöz ya. Köprü senin işi. Bu taraftan geçir, o taraftan geçir. Köprü 2 milyar, 10 sene sonra 10 milyar. Bu işi sen biliyorsun. Vallahi bak bunlar köprüyü bilmiyorlar yapmasını ya. Ya böyle köprü mü olur ya? Köprü uzun olur. Oradan oraya kadar geçirilir. Oradan oraya kadar geçirilir. Allah Allah. Vallahi. Ya böyle köprü mü olur? Bir ucu yok. Ha geldik bizim. Vallahi. Halo halo. Halo. Ha, bayanmış ya. Ha. Vallahi 90 var vallahi. 90 var. Bayan çalışıyor vallahi. Vietnam'da şuna baktım. Bayanlar çok aktif çalışmada. Yani ben diyorum bayanların herhalde %80'i çalışıyor. Erkeklerin %20'si çalışıyor. %80'i yatıyor. Aşırı bayan çalışıyor. Sabahları tezgahlarda, kafeteryalarda, bu ne bileyim yani aklına ne gelirse bayanlar çok aktif. Bizim Türkler de kocası çalışıyor. O evde internette kim kimi düdükledi sabah programlarına bakıyorlar. La biraz götünüzü kaldırın, çalışın. Vallahi bu Vietnam'da bayanlar yani gözlerime inanamadım ya. Nereye bakarsan bayan. Nereye bakarsan bayan. Çocukları kim yetiştiriyor onu bilmiyorum vallahi. Nereye bakarsan bayan. Biraz fakirlik var ama mutluysan çok problem değil. Mutluysan problem değil.
Lan bugün ne güzel cümleler diziyorum ya. Ey artık da 150 takipçim var yani, boru değil. 50 kişi tanıyorum. 55 kişi, 100 kişiyi tanımıyorum. Lan her tarafta balık şişeleri var ya. Hangi eve gidersem balıkla ilgili ağlar mağlar. Hangi bu 5. ev hepsinde de balıkçılık var yani. Lan bırak, lan bırakın balıkçılar ya. Bırakın biraz. Ha, burada da var. Lan balıklar rahat bırakın ya. Evin içinde de görüyorum. Ha, burada da görüyorum. Vallahi billahi. Bu adam ne yapıyor? Ulan ben bilmiyorum, tekstil yapıyorlar ama ne yapıyorlar ya? Halo, halo. Tekstil bir şeyler yapıyorlar ama neyse yani rahatsız etmeyeyim ya. Tekstil. Makine makineler. Tekstil de bitirdiniz ya. Tayyip tekstili bitirdi. Millet şeye kaydı. Mısır'a kaydı. Mısır'dakilerin çoğu yine kapatmış. Demir fiyatına satıyorlarmış. Yani iyi gitmiyor yani tekstil işi. Bitti. Deri işi yok, tekstil yok. Ancak Türkiye'nin yapmış olduğu vergiler, vergiler, bir daha vergiler, köprüler, cezalar. Türkiye'ye gittim 2 aylığına, yemin ederim ki 7 tane ceza ödedim. Lan hızlı gitmiyorum çünkü araba emanet. Ya 7 defa ceza mı ödenir ya? Normal gidiyorum 50, 70, 70, 11 tane ceza ödedim ya. Yok 11 değil ya. 7 tane ceza ödedim. Yani ben ödemedim de birileri ödedi. Yani 7 tane ceza ödedim ya. Yani polislerin işi gücü ceza yazmak. İşi gücü ceza yazmak. Abim diyor sana bundan sonra araba verirsem, arabadan da olduk lan. Bedava bedava sürüyorduk. Bir araba kiralama herhalde 2000 lira vardır herhalde. 50 euro. Bu da kafes kuşuna bir şeyler yem veriyor. Ulan kafes kuşunu sevmiyorum. Lan kuşları özgür bırakın ya. Bir yerde görmüşüm, üzülmüştüm ya. Bir yerde adama 1000 dolar, 500 dolar, 1000 dolar beni dikkate almadı, şey yapmadı. Anlaşamadık. Yani bir sürü kuş vardı ama bir 200 tane kuş vardı. Halo. Bu da balıkla ilgili bir şeyler yapıyor. Bu da balıkla ilgili. Ama herkes balıkçı ya. Herkes balıkçı. Teyze ne haber teyze? Teyze ne haber? Ölürüm sana, ölürüm. Yat. Bundan sonra yat. Çalışmak yok sana.
Norveç'te mi Finlandiya mı bugün okudum gazetede emekli şeyi 70 olmuş ya. 70. Lan oğlum çok ya aslında 70 ya. 70'ten sonra gezilir mi ya? Makine işlemez. Yani bana göre emekli yaşı 55-60 olsun yeter yani. Çünkü insan biraz da gezsin, 10-15 sene keyfine baksın. 30 sene çalışsın ama 55'ten sonra elden ayaktan düşmeden biraz gezin, yaşayın. Ama orada herhalde çocuk mu yapmıyorlar, onun için 70'e çekmişler yani. 70 çocuk yapmıyorlar. Avrupalılar çocuk yapmıyor. Bak video çok uzun oldu ya. Millet beni çok dinleyecek de. Ya bundaki keyfe bak ya. Teyze. Teyze çalış çalış. Teyze. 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 Teyze koyunları sayıyor. Ha, bu da bir şey de yapıyorlar bu. Paspas mı yapıyorlar, çatıya şey mi yapıyorlar anlamadım. Yaşlı bir teyze ya. Bir evden fırça yiyeceğiz ama ne, bilmiyorum hangi evden. Her eve şey yapıyoruz. Burada ne var? Ha, bunlar ibadethaneleri bazen Polonya'da var. Böyle bir şeyler kuruyorlar. Tamam, Polonya'da aynısı var. Böyle bazen arada bir yerlerde koyuyorlar ya. İbadethane. Burası ufak bir dükkan. Su alayım ya. Suyum var aslında ya. Gideyim su alayım. Bir devrimci dayanışma. Heh, gideyim bir su alayım. Bak bunlar bakkallarına bak. Heh, Allah'ın sen bakkala bak, izaya gel ya. Aha. Ya. Water is water, water, water.
Ha?
Water, two. To go. Cold, cold. Two. Cold. Cold. Ne var ne? Okay. Ah, soğuk var mı? O teyze de buraya gelmiş. Bakkal deme bin şahit lazım ya. Bakkal deme bin şahit lazım. Suyu nasıl alacağız ki? Bu adamın kendine hayır yok ya. Ya. Dayı su soğuk olsun. Anladın? Ama bakkal böyle. Ufak ufak bir şeyler koymuş. Vay be.
Köy bakkalı gibi ya. Ha, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel. Hı. Burada biralar var, tüp var.
Đâu?
Abi ben bunu anlatmaya çalışayım. Oğlum. Su, su, cold, cold. Nima, pinch. Abi, çep anlatamıyor. Sıcak amına koyayım, anlamıyoruz ya. Bak sular burada. Diyorum bana soğuk ver. Ne o anlıyor ne ben anlıyorum ya. Ya. Telefonu indirmem lazım yoksa anlaşamıyoruz. Ya oğlum dolap dolap. Buzdolabı. Aa, baç baç baç. Ya. Cold cold cold. Neyse ben buna şimdi he, tamam. Ben bir telefona kapı ona bir tercüme edeyim. Arkadaşlar görüşürüz.
Không có lạnh.
Bài cho này.
Ừ. Bày cho nè.
Bài xì Phật xem.
Aha.
Này, này. Này. Nắm ra chặn cái này, chặn cái tay cái này, vật xì phà.
Tamam, doğru. Okey. Okey.
Qua là qua là qua là. À, vô. Rồi chặt tôi.
Tamam. Kurva
Với lại vật xì phà.
Slow, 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 slow.
Gia đình vật vật đi.
Yapamadım.
Đó, đó. Rồi nhẹ. Vật xì vô, vật rồi.
It's okay, it's okay, it's okay.
Thôi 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 nhìn này.
Kurva maç.
Vật vứt rồi xì phà.
Kurva maç.
Thôi thôi thế đi rồi.
Yapamıyorum ya.
Không.
Come.
Chạy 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 lại chạy lại đi vô.
No, another way.
Hmm.
Another way.
Này này, vật xì pha chết đây đó.
Ha. Sarı renk diyor,
Ừ.
It's the yellow.
sarı renk diyor. Yellow.
Đó. Rồi, đi.
Olmaz ki şimdi.
Rồi.
Đúng rồi, trời ơi.
Nè. À, nắm vào. Chặt lại.
Nasıl yapamıyorum?
Nè, để mạnh đó. Chặt lại.
Keep it.
Ya.
Vâng. Nè, chặn cái tay vậy này nè. Đó, đây đây.
Cậy tay vô chỗ này không được.
Đúng rồi.
Yeah. Tony, Tony làm
Đỏ hả?
Đỏ tí.
Đỏ gấp à?
Bak teyze halı örer gibi şey yapıyor ya.
Đỏ ngầu.
Renk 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 şunlardan koyuyor. Ondan sonra böyle gibi yapıyorlar ya. Renk renk. Teyze bu işi biliyor ya.
Sao cái này nó hột rồi?
Hı.
Hột để thì hột con chay này vô đó, chay vô người cay đó.
Được rồi đúng không? Rồi.
Chay vô cay nó cái góc mà.
Từ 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 từ.
À, được rồi, chay vô cái góc mà. À, chay vô cái góc.
Hột rồi ha.
Bir adam daha geldi. Ulan biz kaçayım ya.
Để hai cây đúng không?
Oldu benden güle güle.